Balık sezonunun açılmasıyla Bilecik'teki tezgahlarda hamsi bolluğu yaşanırken fiyatı 80 liradan satılan hamsi en çok tercih edilen balık oldu. Av yasağının kalkmasıyla 25 gündür tekneleriyle gece denize açılarak ağlarını bırakan balıkçılar limanlara kasalar dolusu balıkla döndü. Türlerine göre tek tek kasalara yerleştirilen balıklar sabah saatlerinden itibaren tezgahlarda yerini almaya başlıyor. Bu yıl Marmara'da hamsi bolluğu yaşanırken bu da fiyatlara yansıdı. Vatandaşlar kilosu 80 liradan Bilecik'te hamsi yerken tezgahların vazgeçilmezi olan balık bu sene de en çok satılanlar arasına girdi. Bilecik'te 40 yıldır balıkçılık yapan Hüseyin Acar bu yıl balık bolluğu yaşandığını anlatarak şu an hem Karadeniz'de hem de Marmara Denizi'nde balık var. Karadeniz'in uzak bölgelerinden havaların çok sıcak olmasından kaynaklı bizim buralara balık gelmiyor. Bize genelde balıklar Bursa'nın Gemlik ilçesinden geliyor. Karamürsel, Adapazarı, Kefken'den alabiliyoruz. Bu sene fiyatlar harika. 70-80 lira civarında gidiyor hamsinin kilosu. Sardalya ve istavrit 50 liraya gidiyor ve bu sene balıklar çok ucuz. Mevsiminde orijinal deniz balığı olduğu için lezzeti de iyi. Geçen yıla bakarak bu yıl verim çok güzel. Hamsinin ızgarası olmaz, tavası olur. Izgara için sardalya, çupra, levrek alacaksınız. Yerli ve ithal palamudun da çok güzel ızgarası olur ifadelerini kullandı.
Şu anda Karadeniz'de de balık var, Gemlik'te de balık var. Karadeniz'in uzak bölgelerinden balık gelmiyor. Havalar çok sıcak olduğu için. Karadeniz'in yakın bölgelerinden balık geliyor. Gemlik'ten geliyor genelde balıklar. Bursa Görükle'de hal var. Oradan alabiliyoruz. Karamürsel Ereğli'den alabiliyoruz. Adapazarı Kefken'den alabiliyoruz Karadeniz balıklarını. Bu şekilde yani. Balık fiyatları bu sene çok harika. 70 lira, 80 lira civarında gidiyor hamsinin kilosu. Sardalya 50 lira, istavrit 50 lira gibi gidiyor. Bu sene balıklar çok ucuz, çok güzel. Alışlar da güzel. İnsanlar tercih ediyor. Lezzetli. Orijinal deniz balıkları olduğu için çok lezzetliler. Bu sene güzel yani. Geçen seneye bakarak güzel diyebiliriz. Geçen sene de palamut güzeldi. Hamside iş yoktu. Küçük olduğu için. Bu sene hamsiler güzel olduğu için satışlar da çok güzel. Herkesin tercihi de genellikle hamsi oluyor. Hamsi mevsimi ama hamsiler biraz ufak olduğu için, yani orta boy balık olduğu için ızgarası olmuyor. Tavası oluyor. Izgara yapacağım diyorsanız sardalya alacaksınız. Çupra levrek alacaksınız. İthal palamut ve yerli palamutlar var. Bunlar ızgarası çok güzel oluyor. Hamsi, mezgit, barbun, istavrit gibilerde tava oluyor.